Herkese merhaba. Bugün on üç Mart iki bin yirmi bir İstanbul Yarış Programı için sizlere tahminlerimi sunacağım. Altılı Ganyan ilk ayağında genel puanlamanın en gerilerinde olan bir isim olan altı numaralı Ulubatur. Bu safkan son koşularında bir türlü önde boş kalabileceği bir grubu bulamadı. Dolayısıyla kendi temposunu kurabileceği bir yarışı olmadı. Bu yüzden de ilk üç içerisinde kendisine yer bulamadı. Fakat bugünkü yarışına baktığımızda kendisinden liderliği almak isteyecek herhangi bir rakibinin olmadığını görüyoruz. Gerçi Yamanoğlu'nun son koşusunda stil dışı koşup öne düşmüştü ama bugün, e, benzer bir taktikle koşacağını zannetmiyorum. Çünkü bu stilde koşmuş olduğu yarışında tabela dışında kalmıştı. Halbuki önceki koşusunda üçüncü olduğu yarışında ise, e, bekleme yarışı yapmıştı ve, e, jokey biraz istekli olsaydı yarışı da kazanabilirdi. Dolayısıyla Ulubatur bu koşuda önde boş kalacak. Son yarışından sonra yapmış olduğu hazırlıklarında da çok iyi göründüğü için bugün müsait sikletiyle çıktığı gibi bitirebilir. Kendisiyle neredeyse eşit şansla diyebileceğim isim ise üç numaralı Şenhan'dır. Bu safkan son koşusunu uzun aradan sonra katılmasına rağmen rakiplerini farklı ve de kolay bir şekilde mağlup ederek foto önde geçmişti. Bugün muhtemelen Ulubatur'un gerisinde ikincilikte veya üçüncülükte takip edip Ulubatur'un düzlükte bariyerde pusması durumunda rakibine bir şekilde hakim olarak foto önde geçebilir. Dolayısıyla ben altılı ganyanın ilk ayağını altı numaralı Ulubatur ve üç numaralı Şenhan diyorum. Ancak geniş kupon yapanlar burada bir numaralı Duman ve beş numaralı Sakal Aydın'a da şans verebilirler. Bu iki isim özellikle temponun öngördüğümüzün aksine süratli başlaması durumunda sonlarda yapacakları etkili ataklarla kazanabilecek isimler. Her ne kadar mücadele karakteri zayıf olsa da zaman zaman, e, netice itibariyle foto önünde geçebiliyorlar. Dolayısıyla altı üçten sonra geniş kupon yapanlar bir ile beşe şans verebilirler. Biz altı üç bir beşe şans vererek, e, altılı ganyanın ilk ayağını rahat bir şekilde geçebilecek mi? Geçebilecek miyiz? E, bunu net bir şekilde söyleyemem. Açıkçası biraz riske girerek başlangıç yapıyorum. Çünkü burada, e, hazırlıklarında gayet dikkat çeken Yoldaşan, e, son koşusunu işte dili bağlandıktan sonra etkili yarışlar çıkarmaya başlayıp son koşusunu kazanan, e, Gökçe Hatun, e, dikkate alınabilecek isimler.
Her ne kadar kazanma özürlüsü olsa da Korkmaz Efe, keza mesafenin bugün kendine göre kısa geleceğini düşünsem de Afacan formda bir safkan. Ancak kurgumuzu oluştururken bir şekilde bazı koşullarda bazı şans verebileceğimiz isimlerden feragat etmemiz gerektiği için ben ilk ayağı altı üç bir beş yeterli olarak görüyorum. Eğer alternatif bir kurgu yaparsam ganyan nokta com nokta tr'de orada özellikle Yoldaşan ve Gökçe Hatun'u değerlendirmeye alabilirim. Şimdiden bunu belirteyim. Altılı ganyan ikinci yana geçtiğimizde burada bir müddet aradan sonra katılmış olduğu iki yarışında dili bağlanarak bir şekilde mücadeleye katılan Miss Defne'den bahsedeceğim. Miss Defne yaklaşık iki aydan sonra katılmış olduğu yarışında jokeyinin etkisizliğinden ötürü kolay bir şekilde üçüncülük elde etmişti. Bir sonraki yarışında ise son günlerin, son zamanların en formda jokey olan Gökhan Kocakaya idaresinde, bugünkü jokey de yine aynı şekilde Gökhan Kocakaya, düzlük üzerinde kapanma sorunu yaşadı. Yol bulamadığı için en dış kulvardan gelen rakibine karşı artık yapabileceği hiçbir şey yoktu. Ee, o da yapabileceğinin en iyisini yaparak koşunun ikinciliğini kurtardı. Fakat e, bu üçüncülüğünde de ikinciliğinde de tam olarak Miss Defne'nin gerçek gücünü göremedik. Miss Defne bugün lehine gören, görünen mesafede ve de idmanlarında çok daha iyi bir şekilde hazırlanmış bir şekilde bu yarışa katılacak. Ekürisi Sarah Connor da muhtemelen koşunun temposunu belirleyeceği için e, hem ekürü avantajına sahip hem de gidiş hattı avantajına sahip. Çünkü şöyle bir şey olabilirdi. Sarah Connor bekleyen bir isim olsaydı o zaman e, ekürü avantajı var de, diyebilirdik. Muallak bir şekilde diyebilirdik bunu ama yarışın gidişatı avantajı var diyemezdik. E, Sarah Connor'ın öne düşüp düşmeyeceğini bilemediğimiz için. Ancak Sarah Connor son koşusunda ikincilikte yarışı takip ettiği için e, demek ki bu koşunun liderliğini alır diyebiliriz. E, tabii Sarah Connor'ın yanında e, Yusra Bebek veya bir numaralı Kımmınt Mınt, biraz telaffuzu <laughs> ilginç bir safkan. E, onu da kalabalık edeceğini düşünürsek tempo çok da rolanti başlamayacak. Bu da Miss Defne'nin uzun sprintiyle e, rakiplerini bir şekilde mağlup edeceğini gösterdiği için ben üç numaralı Miss Defne'yi günün bankosu olarak öneriyorum. E, rakibi kim diye soran olursa rakibi de Pace'dir. Ben böyle dört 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 dereceler elde etmiş isimleri genelde altılı ganyan şablonunda bulundurmam. Fakat bu safkanın son üçüncülüğünde bir müddet aradan sonra katılmış olduğu son koşusunda yakın farklarla üçüncülük elde, ede, elde ederken bu dördüncülüklerinden bambaşka bir performans sergiledi. Zaten idmanlarında da aşama kaydetti ve babası Scarface olduğu için uzun mesafeye de yatkın bir isim. Dolayısıyla Miss Defne'nin rakibi Pace'dir. Ancak ben Miss Defne'nin mücadele karakterinin Pace'ye göre daha iyi olduğunu düşündüğüm için bir şekilde rakibini az farklı da olsa mağlup edeceğine inanıyorum ve Miss Defne bank olarak önerdiğim isim oluyor. Üçüncü aya geldiğimizde burada yedi numaralı Zabun bir müddet geri alındı ve bu yarışa hazırlanırken son, son zamanlardaki en iyi idman durumunu gerçekleştirerek hazırlanmış oldu. Dolayısıyla bugün Alihan ve Nestor'un da tempoyu bir şekilde süratlendireceğini de öngörerek sonlarda yapacağı etkili sprintiyle kazanmaya çok yakın olduğuna inanıyorum. En ciddi rakibi e, dinçlik yarışı yapacak olan, hazırlıklarında da yeterli görünen beş numaralı Alihan'dır. iki numaralı Jack Sparrow ise son koşusunun önünde boş kalan Nestor'u zorlu anlar yaşatmıştı. Bugün gidişatlığı açısından daha avantaj durumda olduğu için iki numara Jack Sparrow da yarışın en şanslı bir diğer ismidir. Yani Zabun, Alihan, Jack Sparrow yedi beş iki oldukça ön planda. Hatta ekonomik kupon yapanlar bu üçü isme şans verebilirler. Ancak normal ve e, geniş kuponlarda ise üç numaralı Nestor kazandığı yarış sonrası daha iyi duruma geldiği için e, Alihan da önde bekleme yapabilen bir safkan, yani ikincilikte konumlanabilir. Bu da Nestor'un avantajına olup çıktığı gibi bitirmesini sağlayabilir. Ve bir numaralı Grashov her ne kadar uzun mesafede yarışan bir isim olsa da bin beş yüzde azımsanmayacak e, kadar uzun mesafe, yani bir bin iki yüz metre değil. Dolayısıyla Grashov bu e, mesafenin kısalmasını bir şekilde tolere ederek etkili sprint ile kazanabilir. İhmal edilmemeli. yedi beş iki ön planda, daha sonra üç bir. Günün dördüncü ayağına geldiğimizde burada şans olmayan hiçbir isim yok. Herhangi bir koşuda favori olarak önerdiğimiz ismin kazanma ihtimali diyelim ki yüzde kırktan başlıyor. Diğeri ikinci sıradan şans verdiğimiz yüzde otuz, üçüncü sıradan şans verdiğimiz yüzde yirmi diye e, farazi bir e, puan, oran belirlesek, bu koşuda ise birinci sıradan şans verdiğimiz isimle sonuncu sıradan şans verdiğimiz isim arasında e, oran açısından çok fazla bir fark olmayacaktır. Dolayısıyla kesinlikle kapatılması gerektiğine inandığım bir koşudur. Ancak yine de bir sıralama e, vermem gerekirse bir numaralı Azmantor ağırlaşan sikletine rağmen yine bir şekilde önde boş kalma ihtimali olduğu için çıktığı gibi bitirebilir. dört numaralı Miss Perfect bu kez daha avantajlı durumda olduğu için rakibini mağlup edebilir. iki numaralı Aliço sık koşsa da bundan olumsuz etkilenmeyen bir safkan olduğundan formda jokey ile kazanabilir. beş numaralı Josephine'in son üçüncülüğü çok iyi. altı numaralı Senyaro Acero ve üç numaralı Maikon'da e, idmanlarında iyi görünen isimler olduğu için bu koşu bu şekilde kapatılabilir. Beşinci aya geldiğimizde burada üç numaralı Deep Roots diye ilginç bir safkan var. İlk koşusunda gecikmeli başlayıp grubun gerisinde kalıp sonlarda yapmış olduğu ataklarıyla çok da zorlanmadan beşincilik elde etmişti. Bugün artan formuyla ve lehine anne hattından özellikle lehine görünen mesafede foto önde geçebilir.
dört numaralı Fearless Lady ise her ne kadar ilk üç koşusunda gerçek gücünü yansıtamasa da bu yarışa çok iyi bir şekilde hazırlandı ve de gerek yapı itibariyle gerekse de orijin itibariyle uzun mesafeye çok yatkın bir isim olduğu için etkili jokey Hışman Çizik idaresinde Maiden'a veda edebilir. Ee, özellikle Deep Roots'la e, aşağı yukarı aynı şanslı olduğuna inandığım isimdir. Daha sonra sekiz numaralı Sunday Storm. Bu safkanda her geçen gün formunu yükseltiyor. Son üçüncülüğünde e, düzlükte bariyer dibinde kalmıştı, yol bulamamıştı. En dış kulvara açıldıktan sonra yapmış olduğu ataklarla da güzel bir üçüncülük elde etmişti. Bugün mesafe bu safkan da lehine olduğu için foto önünde geçebilir. beş numara Miss Ev Evgenya ise tam olarak beklenen performansını sergileyemese de son dördü, dördüncülüğünde gayet e, tatminkar bir performans sergiledi. Fotoya çok diri bir şekilde girdi. Dolayısıyla beş numara Miss Evgenya da ihmal edilmemeli. Altılı ganyanın son ayağına geldiğimizde e, ilk ayakta da belirttiğim gibi altılı ganyan kurgumuzu e, diyelim ki son ayaktaki ön plana çıkartacağım altı numara Tanır Kızı tek bırakarak oluşturmuş olsaydım, bunu tercih etmiş olsaydım işte ilk ayakta e, tereddüt ettiğimiz isimlere de şans verebilirdim veya Miss Defne'nin yanında ikinci ayakta Pace'ye de şans verebilirdim. Hatta bir numaraya da şans verebilirdim orada. E, tabii bu varsayım son ayaktaki Tanır Kızı tek önerseydim. Ancak altı numara Tanır Kızı belki on liralık yirmi lira küçük kupon e, yapanlar kuponlarına tek bırakabilirler. E, neden tek bırakabilirler? Bu safkan önceki koşusunda dördüncülük elde ederken o gün e, neredeyse Niğbolu'nun kazandığı yarışta aynı dereceyi gerçekleştirmişti. Bu pist ve mesafede iki on dokuzda e, bitirmişti. Son koşusunda ise tempo tabii daha rolanti başlamıştı. Ancak şöyle bir durum vardı. Yarışın hiç olmadık bir yerinde bir anda temposunu yükseltti. Şimdi e, yarışın diyelim ki iki bin metrelik bir yarışın dört yüz ile altı yüz metre arasında, ilk dört yüz ile altı yüz metre arasında bir anda temposunu yükselten bir safkanın sonlarda e, bir şekilde dama diyerek mücadeleden düşmesi gerekir. Yani genel olarak böyle bir e, tablo oluşur. Ancak bu safkan jokey tarafından böyle bir hamle yapılmasına rağmen son metrelere kadar rakiplerine direndi ve bir şekilde foto önüne geçti. Bugün çok hafif sikletiyle mücadeleye katılacak. Grubun zaten en genç isimlerinden bir tanesi. E, mesafe olan yatkınlığını da kanıtladı. Dolayısıyla Tanır Kız Hopa Şahı'nı yakın takip alarak ikincilikte veya üçüncülükte takip ederek daha sonra temposunu yükseltip foto önünde geçebilir. Dediğim gibi küçük kupon yapanlar Tanır Kız'ı tek bırakabilirler. Ben kurgumda direkt Tanır Kız'ı tek bıraksaydım e, ilk iki ayakta riske gir, yani ilk iki ayakta ben riske girmeyi tercih ettim. Son ayakta değil de Ancak küçük kupon yapanlar hem ilk iki ayakta hem de son ayakta riske girebilirler tabii. Sağlam kuponlarda, normal kuponlarda, geniş kuponlarda kimler olmalı? Neredeyse tüm isimler olmalı. Çünkü bu koşuda eğer Tanır Kız bir şekilde kendinden yaşça büyük rakiplerinden olumsuz etkilenirse çok ciddi sürpriz gerçekleşebilir. üç numaralı Bonjour, Bonjour El Semavi. Son koşusundaki performansını ölçü almıyorum. Müsait sikletiyle çok şanslı. yedi numaralı Petekan. Kısa mesafeye rağmen gayet tatminkar bir dördüncülük elde etmişti. Özellikle iyi çıkış yapması durumunda sürprizi gerçekleştirebilir. dört numaralı Peksus, bir numaralı Hopa Şahı, iki numaralı Altın Suyu, sekiz numaralı Karavaş. Karavaş sık koşsa da e, dikkat edilmeli. Bugün çok hafif sikletli mücadeleye katılacak. on bir numaralı Foto Kızı, on iki numaralı Gonca Nur, beş numaralı Uçan Naz. Mesela Uçan Naz'ın bile gerçekten sürprizi gerçekleştirme şansı var. Olmasa zaten şans vermem. dokuz numaralı Özdağ. Bu şekilde e, son ayakta şans verdiğim isimler. Tahminlerim, yorumlarım, görüşlerim bu şekilde. Sizler de kendi çalışmalarınıza, kendi tercihlerinize göre ve kendi bütçenize göre e, kurgularınızı oluşturup kuponlarınızı yapabilirsiniz. Herkese iyi şanslar diliyorum. Görüşmek üzere.